Selamünaleyküm, Bir Yumak Sevdası YouTube kanalıma hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Yakadan başlamalı, V yakalı, şöyle önümüz V şeklinde olan bir hırka yapıyorum. Şöyle önce ipimden bahsetmek istiyorum. Ören Bayan'ın angorasını kullandım. Güzel bir dokusu var. E, renk kodu da çift sıfır dokuz. Bildiğimiz angora. Tığımı da şöyle büyük kullandım. dört milimetre kullandım. Çok böyle sıkı olsun istemedim. Şöyle bir göstermek istiyorum önce. Bakın köşelerimiz var. Yakadan başlama yapıyoruz ve katladığımızda bu şekilde V yakalı bir hırkamız oluyor. Kol altlarından birleştirdiğimizde de gövde bölümümüzü bütün olarak dikişsiz bir şekilde öreceğiz. Şimdi modelin hemen yapımına başlayalım. Çok kolay bir model zaten. Koyu rengi biliyorum ama inşallah belli oluyordur. Bildiğiniz üç trabzanla yapılan çok kolay bir model. Evet, şimdi yapımına geçelim. Yapımına geçmeden önce sayılarını vermek istiyorum. Önlerimizde birer tane yuvamız var. Köşemiz altı tane kol için yuva yaptık. Yine köşemiz on iki tane arka bölümümüz için yuva yaptık. Köşemiz yine altı tane ikinci kol için yuvamız var. Köşemiz ve bir tane de diğer önümüz için. Önümüzün sayısı bu şekilde giderek artıyor. bir, altı, on iki, altı, bir. Sayılarımızı şimdi ben küçük bir parça üzerinden göstereceğim size. O yüzden sayılarımı hemen vermek istiyorum. Şöyle örgümü de kenara kaldırıyorum. Modele başlayalım. Evet, ipimin rengi çok koyu olduğu için şöyle açık renk bir iple anlatacağım. Bu da koton bir iplik. Onu da söyleyeyim. İpimi sabitledim. Sıkmıyorum. bir, iki, üç, dört zincir çektim. Tığımın başını doladım. Sabitlediğim yerden ilmeğimi aldım. Üçlü trabzan yaptım. dört zincir, iki aradan ilmeğimi alıyorum. Üçlü trabzan yaptım. Tekrar dört zincir, trabzan yaptım. Bu şekilde yuvalar yaptım.
Yuvalarımın sayısını da hemen söyleyeyim size. Evet, otuz tane yuva yaptım hırkamda. Ben şimdi size başlangıç ve bitiş olarak şöyle küçük bir parça üzerinden göstereceğim inşallah. Bu şekilde yuvalarımızı biraz daha yapıp geliyorum. Evet, yuvalarımı yaptım. bir, iki, üç, dört, beş tane zincir çektim. Tığımın başını doladım. İlk yuvamın içine bir, iki tane, ay affedersiniz, ikili trabzan yapacaktım. Kafam karıştı. İkili trabzan yapıyorum. iki tane. Birinci yuvamızı yaptık. Hemen ikinci yuvamıza köşemizi yapıyoruz. Köşemize iki tane trabzan yapıyoruz. üç zincir, aynı yere tekrar iki tane trabzan. Şimdi gelen yuvanın içine üç tane trabzan yapıyorum. bir, iki, üç. Zincir çekmeden hemen yanındaki yuvanın içine üç tane daha trabzan yapıyorum. iki, üç. Tekrar gelen yuvanın içine üç tane trabzan yapıyorum. Sonda iki yuva kalıncaya kadar üç yuva daha bu şekilde üç, üçer trabzan yaparak ilerliyorum. iki, üç. Son iki tane yuvam kaldı. Hemen buraya bir köşe yapıyorum. bir, iki trabzan, üç zincir, aynı yuvaya iki trabzan daha yapıyorum. Son yuvamızın içine de bir, iki trabzan, bir zincir, bir trabzan daha yapıyorum. Başlangıçta ve bitişte Bir zincir ve üç tane trabzanımız olacak. Başlangıçta zincirle birlikte başladığımız için zaten yapmış oluyoruz. Hep bu şekilde ilerleyeceğiz. Köşelerimizde de iki trabzan, üç zincir, iki trabzan. Diğer yuvalarımıza üçer tane trabzan yapıyoruz. Bitişte de yine iki trabzan, bir zincir, iki trabzanla sıramızı bitirdik. Şimdi siz tabii ki benim gibi iki köşe değil, bütün hepsini başlayacaksınız. Ben şimdi size kolaylık olması için küçük bir parça üzerinden anlatıyorum. Şimdi sıramızı bitirdik. Bir üst sıraya geçerken beş tane zincir çekiyorum. Örgümü çevirdim. Buradaki bir zincirlik boşluğun içine iki tane trabzan yapıyorum. Bakın yine başlangıcımızda beş zincir, iki trabzan. Zincir çekmeden aradaki boşluklara, bakın buradaki aradaki boşluklara üçer tane trabzan yapacağız. iki, üç. Köşemize geldik. Köşemizin içine iki trabzan, üç zincir, iki trabzan daha yapıyoruz. Diğer köşemize kadar şu boşluklara, arada oluşan boşluklara üçer tane trabzan yaparak devam ediyoruz. Hep aradaki boşluklara çalışacağız. Evet, son trabzanlarımızı da yapalım. Evet, köşemize gelmeden önceki son trabzanlarımızı yapıyoruz. Köşemizi yine iki trabzan, üç zincir, iki trabzanla yaptık. Hemen yine aradaki boşluğa üç tane trabzan yapıyoruz. bir, iki, üç. Buradaki beş zincirlik boşluğun içine iki trabzan, bir zincir, üçüncü trabzanı yaptım ve sıramı bitirdim. Tekrar beş zincir, örgümü çevirdim. Bir zincirlik boşluğun içine iki tane trabzan yapıyorum. Gelen boşlukların içine üçer tane trabzan yaparak ilerliyorum. Köşemize geldik. Köşemiz iki trabzan, üç zincir, iki trabzan. Şimdi bu aradaki boşluklara üçer tane trabzan yaparak, hatta ben şöyle hızlıca yapıp geliyorum. Evet, köşeye geldim. Köşemizin içine iki trabzan, üç zincir, iki trabzan daha yapıyorum. Ve şu aradaki boşluklara yine üçer tane trabzan yaparak sıra sonuna kadar ilerliyorum. Sıra sonunda beş zincirlik boşluğun içine iki trabzan, bir zincir, üçüncü trabzanımı yaptım. Bakın burada bir artma, genişleme var. Önümüz bu şekilde genişleyerek devam edecek. Yine aynı şekilde bütün kenarlarımızda, köşelerimizde de genişleme, şöyle göstereyim, genişlemeye devam ederek örgümüz büyüyecek. Şimdi hırkamız üzerinden devam edelim. Anlaşılmıştır umarım. Başlangıçta ve bitişte ikişer trabzan kullanıyoruz. Birer tane de artırmalar için zincir ya da trabzan yapıyoruz. Köşelerimizde iki trabzan, üç zincir, iki trabzan. Örgümüzün geri kalan bölümünde hepsine üçer trabzan yapıyoruz. Bakın hiçbir boşluğu atlamayalım. Hepsini düzenli olarak yapalım. Buradaki amaç, onu da söyleyeyim, belki kafanız karışır. İkili trabzan yaptım ki bir an önce açılmasın. Hemen açılıp da bedenimiz bir anda genişlemesin. Yavaş yavaş genişlesin. Aynı mantıkla önlerimizi de yine iki trabzan olarak bıraktım. Birden böyle genişleyip de e, V'miz çok küçük kalmasın. Yavaş yavaş aşağıya doğru böyle güzel bir şekilde V'miz oluşsun.
Diye hemen şöyle hırkamı da alayım. İkişerli trabzan olarak devam ettim. Şöyle önce yaka kısmımızı göstermek istiyorum. Bakın inişi, inişteki çizgimiz gayet yumuşak ve dediğim gibi hafif hafif. Yine aynı şekilde artış bölümümüz de birden açılma değil, yavaş yavaş artarak devam etti. Şimdi nereye kadar öreceğiz? Şöyle bir katlayıp hemen göstermek istiyorum. Örgümüzü ördük, büyüttük, baktık. Kolumuzun genişliği de güzel. Ve aynı zamanda şu köşelerini birleştirdiğimizde koltuk altından şu önlerin, şöyle görünüyor mu? Evet. Şöyle önlerin hafif üst üste gelmesi gerekiyor. Önümüz rahatlıkla gövde bölümümüzde rahatça kapanması için. Şöyle yaka bölümüne de tekrar bakalım. Bakın güzel bir yumuşak bir inişle V'mizi yaptık. Ben şimdi koltuk altından kesip gövdeyi birleştirip, daha doğrusu kesmeyeceğim. Birleştirip gövdeyi artık düz bir şekilde örmeye devam edeceğim. Şimdi örgümün düz yüzündeyim. Şöyle uç kısmından ve artık e, artırma da yapmayacağım. Şöyle ipimi hemen şuradan alıyorum. Artık burada artırmayı da bırakıyoruz. Şöyle inşallah rengi koyu, biraz tereddüt ediyorum ama rengi de o kadar güzeldi ki dayanamadım. Son üç zincirimi çektim. Bir tane çekmiştim. Örgümü çevirdim. Gelen boşluğun içine iki tane daha trabzan yaparak devam ediyorum. Artık artırma önlerde de yapmayacağım. Düz bir şekilde önlerimizde devam edecek. Bakın büyük tığ kullanmamın sebebi de bu. Hem rahat örülsün hem yumuşak bir dokusu olsun diye biraz büyük bir tığ kullandım. Dilerseniz el ölçünüze göre de tığ numaranızı ayarlayabilirsiniz. Şimdi koltuk altına doğru önümüzü örüyoruz. Evet, şimdi koltuk altına kadar yapıp geliyorum. Evet, önümü ördüm. Birinci köşeme geldim. Köşemin içine üç tane trabzan yapıyorum. Zincir çekmeden kol bölümünü atlıyorum. İkinci köşenin içine üç tane trabzan yaparak kolumuzu gövdemizden Ayırdık. Bakın kol boşluğumuzu oluşturduk. Şimdi sırt bölümünden yine her bir boşluğun içine üçer tane trabzan yaparak devam ediyoruz. İkinci kolumuzu da yine beraber ayıralım. Evet, sırt bölümünü bitirdim. Üçüncü köşemize geldik. Köşemizin içine üç tane trabzan yapıyoruz. Zincir çekmeden kolu ayırdık. Dördüncü köşemize üç tane trabzan yaparak arkayı ve önü birleştirmiş olduk. Yine kolumuzu gövdeden ayırdık. Şimdi sıra sonuna kadar yapacağım. Şu sıra sonunu göstereceğim. Ee, artık artırma yapmayacağız çünkü düz bir şekilde devam edeceğiz. Hemen ben şöyle önümüzü örüp geliyorum. Evet, sıra sonuna geldim. Buradaki beş zincirlik boşluğun içine üç tane trabzan yapıyorum. bir, iki, üç, dört, beş zincir çektim. Örgümü çevirdim. Hemen gelen ilk boşluğun içine. Artık dediğim gibi bakın burada artırma yapmıyoruz. Artık önlerimiz düz bir şekilde devam edecek. Bir dolgu, bir kutucuk, bir dolgu, bir kutucuk olarak aşağıya doğru inecek. Şöyle bu şekilde devam edeceğiz. Şimdi diğer köşeyi de şöyle hemen bir nasıl yapacağımı göstermek istiyorum. Burada da şöyle hemen şuradan ipimi alayım. Başlangıçlarımızı ve bitişlerimizi bu şekilde yapacağız. Şuradan ipimi sabitleyeyim. Hemen pratik bir şekilde göstereyim. Son yuvama üç tane trabzanımı yaptım. Hemen bir tane de şu üç tane zincirim vardı. Tepesine bir trabzan yaparak burada bir yuva oluşturdum. Yine üç tane zincirimi çektim. Örgümü çevirdim ve hemen buraya iki tane trabzan yapıyorum. Tekrar bu şekilde devam edeceğim. Yani başlangıcımız ve bitişimizde bir kutucuk, bir dolgu, bir kutucuk, bir dolgu olarak artık etek ucuna doğru düz bir şekilde ilerlemeye devam edeceğiz. Angorayı sökmek de biraz zor. O yüzden mümkün olduğunca dikkatli bir şekilde yapmaya çalışıyorum. Siz de öyle yapın. Çünkü tüylü olduğu için hem çabuk yıpranıyor hem de sökülmesi zor oluyor. Evet, şöyle bir şekline bakalım. Artık kollarımızı ayırdık.
Önlerimiz de düz bir şekilde aşağıya inecek. Şimdi gövde bölümünü tamamlayıp inşallah geliyorum. Evet, hırkam istediğim uzunluğa geldiği zaman e, ipimi koparttım. Şöyle artırmayı bitirdiğimiz, bıraktığımız yerden ipimi sabitledim ve iki zincir çektim. Şöyle yaka kısmımız bakın hala o boşluk duruyor. Buradan etek ucuna doğru ikili trabzanlar yaparak devam ettim. Köşemizde fazladan trabzanla döndüm. Etek ucundan da tekrar yaparak diğer önümüze kadar geldik. Burada da yine artırma yerine kadar yapacağım ve geri döneceğim. Şimdi trabzanlı yerlere şöyle ikişer tane ikili trabzan yaparak buraya lastik yapacağım. Şu anda alt zeminini hazırlıyorum. Evet, şu uç kısmına da son trabzanımı yapıyorum. İki zincir çektim. Örgümü çevirdim. Tığımın başını doladım. Birinci trabzanı atlıyorum. İkinci trabzanın ön bölümünden ilmeğimi aldım ve trabzanımı yaptım. Tığımın başını doladım. Gelen trabzanın şöyle bel kısmından, arka kısmından alarak trabzanımı yaptım. Bir önden bir arkadan trabzanlarımı yaparak lastiğimi yapıyorum. Diğer uca geldiğimde de yine iki tane zincir çekerek üst bölüme çıkacağım. Bir üst sıraya. Orada da öndeki trabzanları şu şekilde önden, arkadakileri arkadan alarak lastiğime devam edeceğim. Dilerseniz üç, dilerseniz dört sıra bu şekilde lastik çalışabilirsiniz. Ben şimdi lastiklerini bitireceğim. Allah nasip ederse yakasını, yaka bölümünü biraz değişik bir model yapmayı tasarlıyorum. Ee, ve daha sonra kollarını da yapacağız inşallah. Şimdi ben lastiklerini tamamlayıp geliyorum. Evet, hırkamın lastiklerini bitirdim. Şöyle dört sıra lastik yaptım. Şimdi düz yüzündeyken şöyle tüylü bir ip, e, sanırım ismi sakallı ip. Yanlış da biliyor olabilirim. Şöyle tam lastiğin uç kısmından ilmeklerimi alarak misinalı şişe ilmeklerimi dizdim. Yaka bölümünden devam ettim.
Şöyle her bir boşluktan bir tane tığ, şişin başına doluyorum. Bir tane ilmek alıyorum. Bir tane doladım, bir tane ilmek aldım. Bir tane doladım, bir tane ilmek aldım. Şöyle yine lastiğimin şu uç kısmına kadar bu şekilde ilmeklerimi şuradan da bir tane alayım. İlmeklerimi aldım. Şimdi şişimin diğer ucunu da alayım. Şimdi haraşo örgüsü yapacağız. İlmeğimizin içinden şişimizi getirdik. Tığımızın üzerine alarak üstünden bakın şöyle bütün ilmeklerimizi öreceğiz. İsterseniz bir de şöyle belki parmakla örmeyi bilmeyenler için şöyle elimizde tutuyoruz. Şişin üzerine alıp ilmeğin içinden geçiriyoruz. Bu şekilde dilediğiniz uzunluğa gelinceye kadar öreceğiz. Şöyle kürklü yakalı bir hırkamız olacak Allah nasip ederse. Evet, bu şekilde dediğim gibi dilediğiniz kalınlığa gelinceye kadar şöyle kalınca örmeyi planlıyorum. Bu şekilde örmeye devam edeceğim. Daha sonra Allah nasip ederse kolların yapımını da göstereceğim. Şöyle güzel de duruyor. İnşallah çok güzel olacak. Ben hemen yaka kısmını bitirip geliyorum. Evet, yaka bölümünü de bitirdim. E, ayrıntılı olarak göstereceğim ama şöyle genişliğini biraz geniş yaptım. Şöyle dört beş parmak kadar, hatta altı parmak kadar. E, bir yumak bitene kadar ördüm, öyle söyleyeyim. yüz gramlıktı zaten. Şimdi kolunu yapalım beraber. Kol evini bu şekilde koltuk altı bize bakacak şekilde ayarlıyoruz. Şu ilk boşluktan ipimi sabitledim. İki zincir daha çektim. Hemen buraya iki trabzan daha yapıyorum. Gelen boşluklara trabzanlarımı yaparak devam ediyorum. Kolumu dikiş yapmadan döne döne öreceğim. Yani git gel şeklinde yapmayacağım. Dilerseniz git gel şeklinde de yapıp sonra dikişle kapatabilirsiniz. Şimdi ben çevresini döneyim, buraya geleyim, birleştirmeyi göstereceğim. Evet, sıra sonuna geldim. Trabzanlarımı yaptıktan sonra başta çekmiş olduğum zincirin üzerine kaydırmayla kapatıyorum. İlmeğimi hafif uzatıp aynı boşluğun içinden ilmeğimi aldım. Bir, iki zincir çektim. Yanına iki trabzan yapıyorum ve devam ediyorum.
Sıra sonuna geldiğimde dilerseniz yine aynı işlemi yapabilirsiniz. Ama aynı hizada gitsin istiyorsanız da kaydırmayla kapatıyoruz. Tekrar iki, üç, dört kaydırma yapıp buradan devam ediyoruz. Bu şekilde dümdüz olarak gidiyor. Bir sırada şimdi gösterdiğim gibi geriye dönüp bir ilmek alıyoruz. Diğer sırada dört kaydırmayla bir yan boşluğa geçiyoruz. Bu şekilde düz bir şekilde kolumuzu örmeye devam edeceğiz. Kol ucuna şöyle hemen göstermek istiyorum. Kol ucuna da yine kürk yaptım e, ama dönerek ördüğüm için şişle yapamadım. Tığla çakma sık iğneler yaparak şöyle bir altı yedi sıra ördüm. Bu da aynı görüntüyü verdi. Yani yaka bölümünü tığla da yapabiliriz ama şişle de kolay oldu. Hem de örmesi e, tığa göre biraz daha kolay. Tığda çünkü batacağımız yerleri görmekte bir parça zorlanabiliyoruz. Ya da hiç bunları yapmadan direkt lastikte yapıp kol uçlarını bitirebiliriz. Şimdi ben diğer kolumu da yapayım. Şöyle bir genel bakalım. Evet, hırkamı bitirdim. Çok güzel oldu. Mankenim biraz zayıf olduğu için uçları üst üste bindi. Onu da ayrıca söyleyeyim. Şöyle yaka detayları. Şöyle küçük de bir bağcık yaptım. Dilerseniz yapabilirsiniz. Ucuna da pompon alacağım inşallah. Şöyle kol uçlarımız. Dördüncü e, gri ipten dördüncü yumağı açtım. Biraz kullanmak zorunda kaldım. E, siyah sakallı ipten de iki paket, yani iki yumak kullandım. Şöyle arka tarafından da bir göstereyim. Evet, arkadan görünüşü de bu şekilde. Bedeni büyük oldu. kırk altı kırk sekiz. Ben biraz fazla büyük yapmışım. Ama olsun, siz kendi bedeninize göre ayarlarsınız. Kanalıma abonelik ücretsizdir. Abone olup zil sesini açarsanız yeni videolarımdan haberdar olabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.